Herkese merhabalar arkadaşlar. Ünlü harflerimizi bitirdik. Artık ünsüzlerimize başlıyoruz. Şimdi ilk etapta üç harfimizin üstünde duracağız. Bu ekranda gördüğünüz içi boş olan kare Korece'de M harfi demek ve biz bu video boyunca M harfinin üzerinden harfleri öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bunu iyice öğrenmeniz lazım. İçi boş olan karemiz M harfi. Ve biz eğer bu içi boş olan karemizin sağ köşesini silersek bu D harfi oluyor. Karenin sağ köşesini sildim, D harfi oldu. Bir köşesi eksik. Kare M harfi, sağ köşesini sildim, D harfi. Kare M harfi, sağ köşesini sildim, D harfi. Şimdi D harfimizin ortasına eklediğimiz çizgiyle T harfini oluşturuyoruz. D harfimizin ortasına bir çizgi çektik. T harfi oluştu. E harfi, bizdeki E harfi, onları da T gibi düşünün. Gördüğünüz gibi D harfi ortasına çizgi çektim. T harfi oldu. Buraya kadar M harfini gördük. D harfini gördük. T harfini gördük. Şimdi daha iyi anlarsınız. Bakın kare şekli M harfi. Bu köşesini silmişim, D olmuş. D'nin de ortasına çizgi çekmişim, T olmuş. M, D, T harfi. Şimdi etkinlikleri yapalım. Durdurun hemen videoyu, kelimelerle harfi bulmaya çalışın. Şimdi ilk kelimemiz martı, ikinci kelimemiz makas, üçüncü kelimemiz melek. Dolayısıyla harfimiz M harfi. Birinci kelimemiz dans, ikinci kelimemiz dokuz, üçüncü kelimemiz odun. Dolayısıyla harfimiz D harfi. Birinci kelimemiz takı, ikinci kelimemiz terzi, üçüncü kelimemiz at. Harfimiz T harfi. Şimdi dedik ya bütün videoyu bu içi boş olan kare şekliyle ilerleteceğiz diye. Yani M harfiyle, artık M harfi diyeceğim buna. Bütün videoyu M harfi üzerinden göreceğiz dedik. Şimdi yeni harfimizde de bu M harfimizin üst çizgisi var ya, üst kısmını alıp ortaya taşıyacağız. Yani şu şekilde yapacağız. Üstünü sildik, ortaya taşıdık. Farkındaysanız böyle bir ters A gibi duruyor harf. Bu ters A harfi Korece'de B harfi oluyor. M harfinin üst kısmını sildim, ortaya taşıdım. Bu B harfi oldu.
M harfi, üstünü sildim, ortaya taşıdım. B harfi oldu. M harfi, B harfi. Şimdi yine M harfinin sadece üst ve alt kenarlarını biraz uzatacağız. Tamam mı? Aynen bu şekilde. Bu P harfi olacak. Sadece karenin üst ve alt kenarlarını bir tık uzattım. B harfini gördüm. P harfini gördüm. M harfinin üst kısmını ortaya çekmiştim. B harfi olmuştu. M harfinin üst ve alt kenarlarını uzattım. P harfi oldu. Hemencecik etkinliği yapalım. Hemen durdurup kelimeleri okuyun. Harfi bulun bakalım. Birinci kelimem bal, ikinci kelimem bardak, üçüncü kelimem bere. Yani harfim B harfi. Birinci kelime Paris, ikinci kelime Pelin, üçüncü kelime pırasa, harf P harfi. Şimdi yine yine yeniden M harfindeyiz. Bu sefer M harfini çaprazlama ortadan ikiye ayıracağız. Çapraz şekilde. Bu şekilde bakın. Çaprazdan bir çizik attık. Kare ikiye ayrıldı. Bu karenin üst kısmı G harfi, alt kısmı N harfi oluyor. Daha ayrıntılı bakalım. Bakın bu iki şekli birleştirdiğinizde kare oluşuyor. Yani M harfini oluşturuyoruz. Karenin bu alt köşesi N harfi oluyor. Üst köşesi G harfi oluyor. G harfi, bakın bu şekilde G harfiydi. Ortasına bir çizgi çektim, K oldu. Tıpkı T'de olduğu gibi. Orada da D'nin ortasına bir çizgi çekip T'yi oluşturmuştum. Sertleşmişti harf. Burada da G'nin ortasına bir çizgi çekip K'yi oluşturdum. Yine harf sertleşti. Karenin alt kısmı N, üst kısmı G, G'ye eklenen yeni çizgiyle K harfi, N harfi, G harfi, K harfi. Etkinlikleri yapalım. Birinci kelime gel arkadaşlar. İkinci kelime gezi. Üçüncü kelime göl. Karenin üst kısmı G harfi. Birinci kelime neden, ikinci kelime ana, üçüncü kelime nergis. Karenin alt kısmı N harfi. Birinci kelime kale, ikinci kelime bayrak, üçüncü kelime karpuz. G harfine eklenen yeni harfle K harfi. Şimdi burada şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben her videoda söylüyorum ama harfleri böyle sırayla anlatıyorum.
E, siz bir harfi iyice öğrenmeden diğerine geçmeyin. Bu videoda üçlü üçlü anlattım. Aslında isterseniz üçlü üçlü de hani çağrışım olur diye belki üçlü şekilde de çalışabilirsiniz. Yabancı olduğunuz bir alfabe, yabancı olduğunuz harfler belki daha iyi gözünüze tanıdık gelir diye kare üzerinden anlatıyorum. Hani karışık oldu, anlamadım derseniz yazın bana. Farklı bir anlatımla yeni videolar çekebiliriz. Bu videonun son harfine geldik. Bu harfte bu bir tık hani kareyle ilgili anlatıyoruz diye bir tık uydurdum ama e, harf kolay bir harf. Şimdi bunun çiziminde bu karenin şurası ve şurayı silip ortaya bir çizgi ekleyeceğiz. Öyle düşünün. Aynen bu şekilde. Zaten harfe baktığınızda anlıyorsunuz. İki rakamına benzeyen R harfi ya da L. Bu videoda gördüğünüz harflerin ben karşılıklarını size söylüyorum ama e, kelime içinde bulundukları konuma göre harfler bazen farklı karşılıkları olabiliyor. Mesela R bazen L okunacak, D bazen T okunacak. Ama onları sonraki videolarda göreceğiz. Şu an sadece amacımız bu harfler bu karşılığa şu anlık geliyor diye bilmeniz lazım. Sadece onu öğreniyoruz yani. R'nin de etkinliğini yapalım. Birinci kelime radyo, ikinci kelime Leyla, üçüncü kelime resim, harfimiz R harfi ya da L harfi. Şimdi bütün videoda öğrendiğimiz harflere bir göz atalım. İçi boş olan kareye ben Korece'de M harfi diyeceğimi öğrendim artık. İçi boş olan kare M harfi. M harfinin sağ köşesini sildim. D harfini oluşturdum. D harfinin ortasına çizgi çekip T harfini oluşturdum. M, D, T harfi. Sonra karenin üst kısmını ortasına çekmiştim. Şu üst kısmı ortaya çektim. B harfini oluşturdum. Karenin üst ve alt kenarlarını uzatıp P harfini oluşturmuştum. B harfi, P harfi. Sonra kareyi çapraz bir şekilde ortadan ikiye bölmüştük. Altta kalan kısım N harfiydi. Üstte kalan kısım G harfiydi. Sonra da G harfine bir çizgi ekleyip K harfini oluşturmuştuk. En sonunda da ikiye benzeyen harf R ve L sesini karşılıyor demiştik. Yani bu videoda M, D, T, B, P, N, G, K ve R seslerini, harflerini öğrenmiş olduk. Şimdi burada dokuz tane harfimizi bitirdik. Geri kalan bir küçük bir kısım daha var. Onları da diğer videoda öğrenelim. Siz bunları iyice çalışın, pekiştirin. Diğer videoda görüşürüz o zaman. Keyifli çalışmalar dilerim. Şimdilik hoşça kalın.